MultiGameSoft'tan herkese merhaba. Ee, bugün gördüğünüz gibi Happy Wheels oynayacağız. Ee, hadi bakalım. İlk olarak B M X Park'tan başlamak istiyorum. Oh. Çocuğu ilk önce bir atayım. Hop, git. Video çekmeden önce biraz alıştırma yaptım. Ama bu map'te yapmamıştım. Ee, oh, oh. Yani ilk defa oynuyorum. Sadece iki üç kere alıştırma yaptım. Yani iki üç tane map'e baktım. Of, of, kollar, kollar sinirli. O hem de en başta. Oh, oh, oh. Bunun kadar hayatımda elastik bir adam, ee, görmedim. Yani ne biçim bir şeyse artık kopuyor kopuyor her tarafı. Adam hiçbir şey olmuyor. Oh my god. Of of. Restart çekelim. Her çocuğu atmayacağım. Ee, hop iniyorum. Of. Evet. Buralar kolay ya. Oh, oh. Buralar kolay ama işte şurası biraz zor gibi görünüyor. Burası biraz zor gibi. Of, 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 of. O ne oldu lan öyle? <laughs> Beni sikeyim. O ne oldu lan öyle? Abi. Oh. Of. Of, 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 of. Ne oluyor lan? Asiktir. Lan bitişe gelemedik be. Tekrar deniyoruz. Ee, bu sefer ben bitireceğime inanıyorum. Evet. Oley. Yes. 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 Ya burada ne olduğunu hiç anlamadım. Oh my god. <laughs> Çocuk gitti. <laughs> Çocuk gitti. Hadi hadi yes. O, ne oldu lan öyle? Ah, çocuğun eli battı galiba bize. Oh, oh, oh. Yes. Doğrulduk. Burada bombalar var. Of, of, of. Bitiremedik. Bitiremedik, evet.
Hemen tekrardan deniyoruz. Of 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 of. Yani gerçekten de zor bir map seçmişim. İsmi öyle takıldı gözüme. Ben de dedim ilk bunu oynayayım dedim. Hangi seçmeseymişim zormuş. Gerçekten de işte burası adamın beynini sikiyor. Adamın resmen beynini sikiyor. Yes. Yes, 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 yes. İşte bu kadar ya. İleri gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz? Ananı sikeyim. Oh yes. O siktir, ne oldu lan çocuğa öyle? Ananı sikeyim. Yes. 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 <laughs> Vesile çocuk. <laughs> Yes, bitirdik ama yani sonuçta. Ee, Trap Track. Trap Track. Ee, bir bakayım. Trap Track nasıl bir şeymiş. Kapı açıldı. Güzel. Kapı açıldı. Ama gidemiyoruz. Sıkıştım galiba. Evet. Ee, o... Ne biçim bölüm lan, gitmiyor. Ha, kontrolleri tam bilmediğim için arkadaşlar çok özür diliyorum. Of. Az siktir. Yavaş. Yavaş. Hop, güzel. Güzel. Hadi. Açıl lan. Temas ediyor etme. Açıl. Açıl. Of. Yes. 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 Geri. Evet, kontrolleri bayağı bir karıştırıyorum arkadaşlar. O yani ilk defa oynadığım için olabilir. Of. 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 Siktik adamı. Siktik kafasını. Beynini siktim adamın. Beynini siktim beynine. Hop. Lan. Hop. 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 Burayı... Lan ne alaka şimdi, ayağı adamın niye kırıldı? Çıktı. Ne oldu öyle? Gerçekten biraz gerizekalı bir oyun yani. Fazla güzel ama biraz gerizekalı bir oyun olduğu da söylenebilir. Yes, bu sefer bir şey olmadı. Adamın kafayı, kafayı kırmadık. Güzel. Hop hop. Oh yes yes. Of. Oh oh. Oh my god.
<laughs> Neydi lan öyle? Ay, bu arada bir kaç dakika çekmişiz? altı dakika daha var. Bilgisayarın megabaytını doldurmak istemiyorum. O yüzden yani kısa kısa çekmeyi düşünüyorum. on dakika, on beş dakika falan çekmeyi düşünüyorum. Uzun uzun çekmeyeceğim. Ee, zaten uzun çekince YouTube'da da problem oluyor yüklemesi. Of, takıldık. Şöyle bir tekrardan gelelim. Oh yes, yes, yes. Oh, yeah. Oh. Az kalsın yine çiziyorduk adamı. Ee, şimdi burada daha demin nasıl geçtim bilmiyorum. Bir anda gaza bastım, daha da duramadım. Au! Of! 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 Fren yok mu lan bunda? <laughs> Evet, restart hemen çekelim. Ee, Happy Wheels oynuyoruz. Bölümün adını hatırlamıyorum. Çabuk. Au! Oh! Oh! Takıldı. Takıldı. Sanırım biz bu bölümü ve yani ilk bölümü belki bu bölümde harcayabiliriz. Yes. Of. Fuck. Fuck. Güzel. Gidiyoruz. Hop. Hadi kapan, kapan, kapan. Olmadı. Tekrar deniyorum. Oo, kapan. Yes. Kapan. Yes. Kapan. Oh, adamın kafa yine diyordu. Zor tuttum. Ee, burası yine biraz problema oluyor. Ama oh, of, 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 anda devam ediyor. Devam ediyor. Of, of, tam girdi kafa, tam. İnanmıyorum. Yani bir adamın bacakları kopunca nasıl daha eğlenceli. Aman tanrım. Oh, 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 oh. O ne oldu? Yani hiçbir şey e, anlamadım ve bir anda gelişti her şey. Yani hadi hızlı. Yes. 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 Ee, açıl, kapan, kapan, kapan. Yes. Gidelim. Kapan, kapan. Yes. Hadi. Of, kafa gidiyordu. Tekrardan kafa gidiyordu. Evet, çıkalım bakalım. Asansörümüzden hızlı. Oh.
Of. Lan dur. Lan dur. Yani kasti yapmadım bunu gerçekten de. Karakterin kontrolünü yitirdim. Sevmediğim bir şey oldu. Of, ne oluyor lan? Sinir etmeyin. Yani ilk defa oynuyorum Happy Wheels. Ee, o kadar da iyi bir oyunmuş. Evet, iyi bir oyunmuş. Kafa sikildi amına koyayım. Lan ne bırakıyorsun şeyi? Ne bırakıyorsun oğlum? Motosikletini midir nedir işte polisler kullanıyor ama ne adını hiç unutmuyorum. Hatırlamıyorum adını. Ama polislerin kullandığını biliyorum bir ülkede. Astiktir ona lan, ne oldu öyle? Adamın ananı dö... Of. Of. Of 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 of. Hemen bir kaç dakika? on dakika olmuş. Evet, hemen geri dönüyorum Happy Wheels'a. Evet. Hop. E, of. Oh. Oh, o ne lan? <laughs> Kalp mi? Ay. Sanırım bu ilk bölümde e, inanmıyorum ya. Olmadı. Sanırım ilk bölümde e, yani bu bölüme geçemeyeceğiz sanırım. Artık ikinci bölüme kalacak. Artık geçemezsem de bu bölümü bırakacağım. Ama of. Ama yani ben ekran arkasında bu bölümü bayağı bir denerim. Artık yapabildiğimde söylerim size. Ama sanmıyorum yapabileceğimi. Yani buralarda bir problem yok. Ee, şurada biraz yavaş olacağım. Çünkü bildiğiniz üzere burası çok canımı yaktı. Ee, o yüzden kapan. Yes. Kapan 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 kapan. Çık. Pozisyona bakın buna koyayım. Çık. Oh. Yes. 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 Evet. Ee, başlıyoruz. Oh. Oh. Of of of. İnanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum. Yani. Ah. Zor bir bölüm mü? Ee, hayır, bence zor bir bölüm değil. Ama ben geçemiyorum. O yani bence kolay bir bölüm olabilir. Tabii hep oynayanlara Happy Wheels. Ee, ben ilk defa oynadığım için maalesef ki e, yani zor bir bölüm falan diyemeyeceğim. Evet.
Ee, bunun Happy Wheels serisinden sonra Minecraft e, serileri de olabilir. E, arkadaşlarımla e, birlikte Solar Survival gibi, Sky Survival gibi map'ler oynayabiliriz. Adventure yapabiliriz. Ne oluyor lan? Tövbe ya. Ay, kalacak. Devam ediyor mu lan bu hala? Pampa sen hala neyin derdindesin ya? Hala devam ediyor adama bak. Evet. Ee, Happy Wheels diyorum. Oh. Oh yes. Yes. Oh. Yes. Yes. Hemen devam edelim. Hadi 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 hadi. Olmuyor. Hızlıca gelelim. Oo, açıl be, açıl açıl, yes. Oldu. Of. Bak. Bu arada W A D S kontrolleriyle oynuyor mu diye baktım da oynamıyormuş. Evet. Yes, dur dur dur. Oh! Oh, oh fuck. Fuck. Ee, bu arada arkadaşlar ilk videonun da sonuna geldik. Ee, ikinci videoda e, bu bölüme devam etmeyi düşünüyorum. Artık ne zaman geçebilirsem. Şöyle bir ölümle bitireyim. Yes. Yes.